Life Bursa ekranlarından herkese mutlu günler. Bursaspor'umuz Spor Toto Gelişim Ligi U on dokuz Gelişim Ligi on üçüncü haftasında Tuzlaspor'a konuk oluyor. Hemen kadroları şöyle sizlere aktaralım. Bursaspor'umuzun ilk on biri. Kalede Talha olacak. Hamza, Ertuğrul, Kerem Kök ve Abdullah Tazgel. Önlerinde Yiğit Alp, onların önünde ise Bilal ve Kerem Şen olacak. İleride Hasan Sabri, Eren ve Batuhan Toygar olacak. Ve karşılaşma Bursaspor'umuzun vuruşuyla başladı. Kerem, Kerem Kök ortaya doğru bıraktı. Kerem Şen de şu anda top. Eren Güler kaçan oyuncu. Sağda Hasan Sabri Karaca. Hasan Sabri Karaca bomboş pozisyon önüne aldı, çekti. Vurdu Hasan Sabri Karaca. Eren Güler'in önüne düştü. Eren Güler vurdu. Kaleci Görkem.
Savunma son anda ayak koydu.
Ertuğrul Kurtuluş en ileri gönderdi. Kerem Şen'i yakalayabilecek mi? Kerem Şen ayak koydu. Kerem Şen yakalayabilecek mi? Kerem Şen düştü kalktı. Kerem Şen. Görkem girdi araya. Bilal Güney'de kaldı top. İleride üç oyuncumuz vardı. Abdullah Tazgel. Abdullah Tazgel ortaya. Hasan Sabri Karaca! Hasan Sabri Karaca gelişine muhteşem vuruyor.
Müthiş gol.
bir sıfır öne geçiyoruz.
Abdullah Tazgel yani postayı pula yapıştırdı. <laughs> Hasan Sabri Karaca'nın ayağına gönderdi. Hasan Sabri de gerçekten müthiş bir bitiricilik gösterdi. bir sıfır öndeyiz.
Abdullah Tazgel adeta eve mektup gönderdi.
Evet yani. <laughs> Ayağına sağlık.
Çok da güzel bir pas gönderdi Hasan Sabri'den de bize. <laughs> Hemen kutlama geldi. Biz de kendisini tebrik ediyoruz. Güzel pas ondan Kerem Şen'e. Kerem Şen. Batuhan Toygar kaçmıştı ama o Abdullah Tazgel'i tercih etti. Abdullah Tazgel'den Batuhan Toygar'a. Batuhan Toygar'dan yeniden Abdullah Tazgel. Bir kez daha Batuhan Toygar ortaya çevirdi. Batuhan Toygar Eren'den önce kaleci Görkem Demiryürek. Kerem Kök Abdullah aktardı. Zeynullah Türkay. Kerem Şen'e nefis bir pas. Kerem'den Hasan Sabri Karaca. Eren Güler kendini gösterdi. Eren Güler yetişebilecek mi? Eren Güler sıyrıldı. Eren Güler vur olsun ama daraldı pozisyonu. Eren Güler vuruşu. Karşılaşmanın hakemi devam dedi. Karşılaşmanın hakemi devam dedi. İlginç bir pozisyon. Abdullah Abdülkadir Gül'ün hareketine ise bu kez faul dedi. Hamza Baran Arıkan topu uzaklaştırdı. Abdullah Tazgel topun sahibi olabilecek mi? Onun öncesinde Umutcan Kamber kafayla vurdu. Araya girdi şimdi Eren Güler. Eren Güler karşısında bomboş Eren Güler. Mehmet Tuna'dan döndü top. Bir kez daha pozisyon arıyoruz. Kerem Şen topu sahibi oldu.
Aa, hiçbir şey yok ya.
<laughs> yani <laughs> yani
Aa, vallahi çok komik artık. Ya bu <laughs> yani gerçekten çok komik kararlar. Yani neye dayanarak veriliyor bunlar, çok merak ediyorum ya.
Kerem Kök uzaklaştırdı. Eren Güler yetişebilecek mi Berkan'dan önce? Evet, aldı Eren Güler. Berkan Yılmaz müdahalesi devam dedi karşılaşmanın hakemi. Kerem Şen. Yeniden Berkan Yılmaz. Abdullah Tazgel topun sahibi oldu. Abdullah Tazgel, Berkan Yılmaz topu müdahalesi ama olmadı. Hasan Sabri Karaca, Hasan Sabri Karaca. İki kişi var yanında. Hasan Sabri Karaca sıyrıldı. Hasan Sabri Karaca! Hasan Sabri Karaca! Müthiş gol Hasan Sabri Karaca!
<laughs>
Hasan Sabri Karaca! Yani bu maçın imzası oldu Hasan Sabri Karaca'dan.
Muhteşem gol. Yani <laughs> bu golü bilmiyorum ama herhalde çok uzun süre açıp açıp tekrar izleriz. Yani topu sürüşü, rakibi ekarte edişi, vurduğu yer yani gerçekten tez diye okutulacak gol. Müthiş gol. Bravo Hasan Sabri.
Yani şu anda yerden on metre yükseklikte.
Biz de sahaya düşüyorduk evet.
<laughs> Biz de az daha bu golden sonra sahaya düşüyorduk. Hasan Sabri Karaca'nın golüyle şu anda durum iki sıfır. Artık son dakikalar. Abdullah Tazgel ortasını yaptı. Hamza Baran'dan önce Mehmet Çuna kafayı vurdu ve karşılaşmanın hakemi İdriscan Oktan maçı bitiren düdüğü de çalmış oldu böylelikle sevgili spor severler. Evet, Bursaspor'umuz Tuzlaspor deplasmanında Hasan Sabri Karaca'nın atmış olduğu iki gol, golle bu deplasmandan galip ayrılıyor. Böylelikle sevgili Life Bursa izleyenleri. Evet, ben Selçuk Salih Başan, Çağlar Ergin, Adnan Batır ve Murat Demir'le birlikte bu yayını sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalıştık. Bir başka canlı yayında yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.